Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegâne temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklali ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen.
Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın
vaziyetin imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsaade bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar.
Bütün dünyada emsali görülmemiş
bir galibiyetin mümessili olabilir.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş.
Bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış.
Ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim, daha vahim olmak üzere.
Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktisat sahipleri şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle tevil edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilirler.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve Cumhuriyetine.